Evet arkadaşlar, bugün gene Survive and the Killers oynuyoruz. Şu anlık Juggernaut modundayız. Şu anlık Lane vardı. Şu içeceği hatırlamışsınızdır. Bu çok güzel bir içecektir. Şimdi 5 dakikamız var. Bir silah bulalım. İnşallah silah da buluruz. Benim 2602 pointim var. Aha, burada bir silah varmış. Ha, burada. Şimdi onu alalım. Şimdi şu inventörüme gelirsek, şunu takarsak. Heh. İlk önce böyle bir Juggernaut var, tamam mı? Çok hızlı ve canı bayağı bir fazla. Ve biz de silahlar bulacağız. Şimdi sadece burada içecek ve Robux'lu sadece içecek ve Landane var. Yani neydi? Mayın. Şimdi silah arıyoruz şu an burada. Buralarda yok gördüğüm kadarıyla. Şimdi inşallah Juggernaut beni yem etmez. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada bir olmalı lazım. Çünkü normalde buralarda olur diye ben biliyorum. Burada yok. Bu işte var mı? Bakalım bakalım. Bakıyoruz ve evet, yok. <clears throat> Işınlandım şuraya. Tamam, ışınlanalım şuraya yani. En azından bir tane bulduk. Herhalde buralarda bir yer var. Bir tane var çünkü. Anladım ki şuraya bir gidelim. Evet, tırmanamıyorum. He. Açalım. He. Adam açtı. Şimdi bakıyoruz. Silah var mı diye ben bir bakayım. Normal. Aha, buldum. Ben bu silahı çok seviyorum. Şimdi gelirsek şunu bir takalım. Şunu da bir takalım. Şu içeceği de takalım. Tamam. Şimdi ben armor alacağım ben armor. Dur bir dakika, armor alayım. He, şu şeyleri değerseniz canınız gidiyor ve yavaş yavaş ölüyorsunuz. Şimdi zırhı böyle girebiliyorsunuz böyle. Şimdi ışınlanalım bir. Pat diye. Heh. Işınlan. Heh. Işınlandı. Şimdi Juggernaut'u sıkma sesi duyuyorum. Acaba Juggernaut nerede? Nerede? İnşallah beni yem yetmez de. Ben çünkü içeceğim ve hızım var. Şimdi bakalım. Aa, bir tane silahlar buluyormuş. Aha, orada silah. Oradalar. Oradalar. Arkadaşlar oradalar. Kim açtı? Öldür, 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 öldür.
Öldürelim şunu. Çok ses geldi arkadaşlar, pardon. Ve öldü arkadaşlar. İşte bu. Oo, bayağı bir de pointim geldi. Oo, son sıkış ben yapmışım. Arkadaşlar bakın, final blow. Yani final blow'u yapınca şey oluyor. Biz size bir badge veriyor. Yani oyunda bir badge var. Şimdi inşallah neyse olmadık. Ben bir gene içeceğimi alayım. Ne olur ne olmaz ben bir böyle gideyim. Silahsız. Aslında ilk önce bir silah veriyorlar da. Zaten burada elinde. Bakalım bakalım. Arkadaşlar. He. Ben de zannettim ki canavar var. Şimdi bakarsak orada bir insan var. Şimdi burada bir silah var mı? Yok. Orada olmalı gerek. Ama yoksa da bilmem. Bir yerde bir silahı olacak kesinlikle. Burada da yok. O zaman diğer taraflarda bakıyoruz. Buralarda arkadaşlarımız şey izliyorlar. Kameraları. Şöyle bakarsak şu. Aga sen aç. Sen aç. Sen aç aga. Aynen. Ben bir şuralara bir bakayım. Ofise hemen git. Çünkü ofislerde daha doğrusu çok oluyor. Ben bir gene armorumu alayım. Armory. Armory dıdı bıdı bıdı. Neyse. Şu silahları alamıyoruz arkadaşlar. Şu kaskları da, ama şunu alabiliyoruz. Bu çok güzel. Şimdi şuraya ben bir ışınlanayım. Hadi heh. Arkadaşımız bir silah bulmuş mu? Shotgun bulmuş. Ben her zaman topuk oraya. Ben iyice bir bakayım gene. Çünkü arkadaşımız bir tane bulmuş. Ve ben de buldum. Güzel. Altta bir şey yazdı. Görüyorsunuz. Bütün gizemleri ben çözüyorum ya vallahi. Neyse. Heh. Şimdi ben şuraya bir gideyim. Kesinlikle burada bir silah vardır. Yoksa he burada. He. Ben de zannettim ki TB shotgun. En sevdiğim silah da TB shotgun. Yani bir tane arkadaşımız Kill House'dan ki şey almış. Juggernaut, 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 Juggernaut burada. Juggernaut burada. Arkadaşlar Juggernaut burada. Çok çok garip. 88 damage yedirin. Ve APK'mı da sıkıyorum. Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Ben cesurum. Ulan öl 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 öl. İçeceğimi iç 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 iç. Bam. Ah bomba patladı. Öldür öldür öldür. Tak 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 tak. Re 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 re. Gasay gasay momam. Re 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 re. Gasay gasay momam. Re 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 re. Gasay gasay momam. Aga bu ne? Vaa. Coşuyoruz. Öl. Yine ben APK'mı doldurayım. İçeceğimi tak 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 tak. Ve ben de gene final şeyimi yaptım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi final blogu yaptım. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.